Ankaragücü'nün mali durumu, gündeme bomba gibi düşen sekiz milyon T L'lik kasap borcu iddiasıyla yeniden tartışılmaya başlandı. Kulübün eski yönetimlerinden kaldığı öne sürülen haciz kararı, Sarı lacivertli camiada endişeyle karşılanırken, mevcut yönetim acil destek talebinde bulundu. İşte detaylar. Türkiye'nin köklü spor kulüplerinden Ankaragücü, derinleşen mali sıkıntılarla boğuşuyor. Kulübün geçtiğimiz dönemlere ait olduğu iddia edilen yaklaşık sekiz milyon T L'lik kasap borcu, kulüp hesaplarına haciz konulmasına neden oldu. Ankaragücü Başkanı Gazi Ercüment Tekin, bu duruma tepki göstererek bahsi geçen rakamların doğruluğuna inanmadıklarını belirtti. Gazi Ercüment Tekin, borçlu firmalara icra yoluna gitmemeleri konusunda uyarılarda bulunurken, aksi takdirde firmaların kamuoyuna açıklanacağını ifade etti. Ankaragücü'nden taraftarına YouTube sürprizi, maçlar ücretsiz. Kulüpten yeni sezon için dev anlaşma. M K E'den beklediğimiz desteği alamıyoruz. Yeni Ankara'da yer alan habere göre, kulübün ana gündem maddelerinden biri de Makine ve Kimya Endüstrisi, M K E, kurumundan beklenen destek. Gazi Ercüment Tekin, düzenlediği basın toplantısında, iki bin on dokuz ile iki bin yirmi üç yılları arasında M K E tarafından kulübe yaklaşık on bir virgül bir milyon euro destek sağlandığını ancak kendi yönetimlerinin göreve gelmesinden bu yana herhangi bir katkı yapılmadığını dile getirdi. Gazi Ercüment Tekin, M K E demek Ankaragücü demektir, Ankaragücü demek M K E demektir sözleriyle kurumun destek verme zorunluluğunu vurguladı. Devletin zirve isimlerine yardım çağrısı, kulübün içinde bulunduğu darboğazdan çıkabilmek için çeşitli girişimlerde bulunduklarını belirten Gazi Ercüment Tekin, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler ve M K E yöneticilerine mektup gönderdiklerini açıkladı. Gazi Ercüment Tekin, Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan gelecek bir dokunuşla kulübün yeniden ayağa kalkabileceğini umduklarını ifade etti. Milli Savunma Bakanı Güler'e ulaşma çabalarının ise henüz sonuç vermediğini kaydetti. Kulüp Başkanı, M K E Genel Müdürü İlhami Keleş ile yaptığı görüşmede ise yetkinin bakanlıkta olduğu bilgisini aldığını aktardı. Ligler çorbaya döndü. T F F'nin düşme ve yükselme kararı kaosa yol açacak. Fenerbahçe maçındaki yumruk olayının etkisi sürüyor. Gazi Ercüment Tekin, Ankaragücü Fenerbahçe maçında yaşanan yumruklu olayın etkilerinin hala devam ettiğini söyledi. Türkiye Futbol Federasyonu'na, T F F, seslenen Gazi Ercüment Tekin, yaşanan şahsi bir olayın tüm Ankara'ya mal edilmemesi gerektiğini vurguladı.
Ankaragücü hangi futbolcuları transfer edecek, mali kriz ve destek arayışlarının yanı sıra kulübün transfer gündemiyle ilgili de önemli bilgiler paylaşıldı. Gazi Ercüment Tekin, iç transferde Osman Çelik ile sözleşme imzalanacağını ve oyuncunun kısa süre içinde sahalara döneceğini duyurdu. Özgür Aktaş'ın sakatlığı nedeniyle bir ila iki ay sahalardan uzak kalacağı belirtilirken, Diogo Coelho Özçakmak'ın takıma katılıp katılmayacağının ise ilerleyen günlerde netleşeceği ifade edildi. Yönetimle ilgili de konuşan Gazi Ercüment Tekin, kulübü yaşatmak için mücadele ettiklerini, ancak maddi gücü olan bir iş insanının başkanlığa talip olması halinde kongreye gidebileceklerini dile getirdi ve, biz buraya takoz olmaya gelmedik dedi. T S Y D Kupası, Ankara futbolunun kalbi olmaya devam ediyor. Genç yetenekler için bir vitrin olmaya devam ediyor.